Herkese merhaba. The Last of Us Part 2 ilk oyunun çıkışından 7 yıl sonra piyasaya çıktı. Çıkmadan önce ve çıktıktan sonra oyun dünyasında büyük bir sansasyon yarattı ve farklı platformlarda üzerine çokça tartışıldı. Olumlu eleştiriler aldığı kadar olumsuz eleştiriler de aldı. Olumsuz eleştirilerin odağında oyunun senaryosu ve senaristi Neil Druckmann vardı. Ben oyunu oynamış ve beğenmiş birisi olarak beğenme sebeplerimi içeren bu videoyu yapmak istedim. Kritiğe başlamadan önce oyunun hikayesinden bahsetmek istiyorum. Ancak hikayeye dair anlatacağım şeyler oyunla ilgili ağır spoilerlar içermektedir. Bu sebeple videonun kalan kısmını izlemek isterseniz öncelikle oyunu bitirmiş olmanızı tavsiye ederim. The Last of Us 2 oyunuyla ilgili spoiler duymak size sorun yaratmayacaksa yine videoyu izleyebilirsiniz. Birkaç yerde Red Dead Redemption 2 ve God of War'a dair spoilerlar da var. Bunu da söylemiş olayım. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Oyun ilk oyunun bittiği yerden 5 sene sonrasında başlıyor. Joel, Ellie'yi Salt Lake City'deki tutsak olduğu St. Mary's Hastanesi'nden kaçırarak Jackson'a getirmiştir. Joel ve Ellie Jackson'a yerleşerek kendilerine yeni bir hayat kurarlar ve kasabada yaşayan diğer insanlarla beraber günlük iş paylaşımı yaparak kasabadaki düzenin sürmesini sağlarlar. Günlük işlerden biri de devriyeye çıkmaktır. Kasabaya tehdit oluşturabilecek her türlü tehlikeyi tespit etmek ve savuşturmak için devriye Jackson rutininde önem arz etmektedir. Yine bir gün Joel ve kardeşi Tommy devriye atmakla görevlidirler. Ellie de arkadaşları Jesse ve Dina ile birlikte kasabada zaman geçirmektedir. Dina ve Jesse sevgililerdir ve araları bozuktur. Ellie ve Dina, Joel'la Tommy'nin devriyede oldukları gün kasabanın farklı bir bölgesinde devriyeye çıkarlar. Devriye esnasında yaşamlarına dair bolca sohbet ederler. Sonrasında ise yakalandıkları kar fırtınasından dolayı terk edilmiş bir kütüphaneye sığınırlar. Onlar kütüphanede fırtınanın dinmesini beklerlerken daha önce oyunda hiç görmediğimiz iri yapılı sarışın bir kızla karşılaşırız. Bu kız ve yanındaki arkadaşları Jackson'a yakın bir dağ evinde kalmaktadırlar ve o civarlarda yaşayan birilerini aramaktadırlar. Kız araştırmasına tek başına devam etmekte ısrar eder ve yola koyulur. Yol boyunca hastalıklı insanlarla zorlu bir mücadele verdikten sonra tesadüfen Joel'la yolları kesişir ve Tommy'yi de yanlarına alarak hastalıklı sürüsünden hep beraber kaçarlar. Kız Joel ve Tommy'ye civarda sığınabilecekleri bir ev olduğundan ve arkadaşlarının da orada olduğundan bahseder. Hep beraber kızın bahsettiği eve doğru kaçarlar.
Evin girişinde kızın arkadaşları beklemektedir. Beraber eve girerler. Kızın adının Abby olduğunu öğreniriz. Tommy ve Joel isimlerini söyleyerek kendilerini tanıtırlar. Jackson'da yaşadıklarını söylerler. O an odada bir sessizlik oluşur ve hiç beklenmedik bir şekilde Abby elindeki pompalı tüfekle Joel'ı bacağından vurur. Gruptaki diğer elemanlar ise Tommy'yi etkisiz hale getirirler. Abby'nin Joel'la eskiden kalma bir mevzusunun olduğu bellidir. Fakat bunun ne olduğunu ne Joel ne de biz biliriz. Abby'nin arkadaşları Joel'ı kollarında tutarak duvara yaslarlar. Kısa bir konuşmadan sonra Abby eline aldığı golf sopasıyla Joel'a tüm nefretiyle vurmaya başlar. Bu sırada Ellie ve Dina kütüphanede zaman geçirirlerken içeriye Jesse girer ve Tommy ile Joel'ın devriyeden hala dönmediklerini söyler. Ellie bunun üzerine telaşlanır ve atına atlayarak Joel ile Tommy'yi aramaya koyulur. Yolda ilerlerken grubun kaldığı dağ evini fark eder ve içeri girer. Bodrum katından Joel'ın haykırışları gelmektedir. Ellie hızla bodrum kapısını açar fakat kapıda grubun elemanları Ellie'yi yere yatırarak etkisiz hale getirirler. Joel kanlar içerisinde Ellie'nin karşısında durmaktadır. Ellie Joel'a ayağa kalkması için yalvarır fakat Abby Joel'a elindeki golf sopasıyla son kez ölümcül darbeyi indirir. Ellie'nin haykırışları arasında Joel orada ölür. Grup Ellie'yi öldürmekten vazgeçerek orayı terk eder. Bir süre sonra Dina Ellie'yi bulur ve beraber Jackson'a dönerler. Ellie ile Tommy intikam ateşiyle yanmaktadırlar. Joel'ı toprağa verdikten sonra Ellie bu grubun peşine düşmeye karar verir. Tommy ile yaptıkları konuşmada Tommy bu işi kendi başına halledebileceğini, Ellie'nin Jackson'da kalmasını söyler. Ellie kabul etmiş gibi gözükse de kafasına koyduğunu yapacak ve VLF isimli örgütü bulup Abby ve arkadaşlarından intikamını alacaktır. Tommy'nin yola çıkmasından kısa bir süre sonra Ellie de Dina'yı yanına alarak Seattle'a doğru yola koyulur. 3 gün sürecek olan yolculukları boyunca gerek VLF örgütü, gerek hastalıklılar, gerekse de Serafi denen gizemli tarikatla mücadeleye girip yollarına devam ederler. Dina'nın erkek arkadaşı Jesse'den hamile olduğu ortaya çıkınca Ellie, Dina'yı buldukları terk edilmiş bir tiyatro binasına bırakır. Dina burada tehlikeden uzak bir şekilde gizlenecektir. Yolculuğuna tek başına devam eden Ellie'ye bazı bölümlerde Jesse de katılacaktır. VLF örgütünden aradıkları kişilere bıraktıkları notlar ve telsiz görüşme koordinatlarından ulaşan Ellie, bu kişilerle yüzleşerek onları öldürmüş ve intikamını almıştır. Fakat ulaşamadığı henüz bir kişi kalmıştır ki o da asıl aradığı kişi olan ve Joel'ı öldüren Abby'dir. Ellie, uğradığı son yer olan akvaryumdan Abby'yi bulamamış olmanın sıkıntısıyla tiyatroya döner. Tommy, Jesse ve Dina ile beraber durum değerlendirmesi yapmaktadırlar. Sonra tiyatronun girişinden bir ses duyulur. Abby tiyatroyu basmış, Jesse'yi öldürmüş, Tommy'yi de yaralamıştır. Silahını Ellie'ye doğrultur. Tam bu kritik anda oyun en başa sarar ve bu kez bizi olayları Abby'nin gözünden görmemiz için Abby'nin kontrolünü bize verir.
Abby'nin kontrolü bize geçtiğinde Joel'ı öldürdüğü günün kısa bir süre sonrasına gideriz. Abby, Cordyceps mantarının insanlarda yarattığı salgını önlemek ve tedavisini bulmak amacıyla yola çıkan Ateş Böcekleri isimli örgütte yer alan Jerry Anderson isimli doktorun kızıdır. Bundan 5 yıl önce tedaviyi bulmak amacıyla Ellie isimli kızın üzerinde cerrahi operasyon yapacağı sırada Joel tarafından öldürülür. Bu olaydan sonra ateş böcekleri faaliyetlerini durdurur ve dağılırlar. Babası gibi kendisi de bir ateş böceği üyesi olan Abby bu olaydan sonra VLF isimli bir örgüte katılır. Yine bir ateş böceği üyesi olan eski erkek arkadaşı Owen da artık VLF'nin bir üyesidir. Askeri bir anlayışla yönetilen VLF örgütü de Seattle'da kendi bölgelerini korumak için düzenli aralıklarla devreye çıkar. Hastalıklılar ve Fedra ile mücadele etmektedirler ancak onlara en fazla zorluk çıkaran topluluk ise Serafilerdir. Abby bir devriye dönüşü eski erkek arkadaşı Owen'ın üsse dönmediği ve kendi üyelerinden birini öldürdüğü haberini alır. VLF örgütünün lideri Isaac Dixon'dan izin almadan Owen'ı aramak üzere yola çıkar. Owen'ın akvaryumda saklandığını düşünmektedir. Yol boyunca hastalıklılar ve serafilerle mücadele eder fakat sonrasında serafiler tarafından yakalanır. Boğazından halatla ağaca bağlanıp öldürüleceği sırada küçük bir kız tarafından kurtarılır. Kızın kardeşi de aynı yerde ölümden kurtulmuştur ancak kolunun teki bir serafi tarafından balyozla kırılmıştır. Serafilerden kurtulduktan sonra hastalıklarla dolu ormandan kaçarak güvenli bir yer bulurlar. Kendisini kurtaran kızın ismi Lev, diğeri ise Yara'dır. Bu iki kız Serafi tarikatı üyesidirler fakat Lev'in tarikatla yaşadığı bir anlaşmazlıktan dolayı Serafilerden kaçmaktadırlar. Abby onlara dikkatli olmalarını söyleyerek Owen'ı aramak üzere akvaryuma doğru yolculuğuna devam eder. Sonunda akvaryuma ulaşır ve Owen'ı bulur. Owen devriyede arkadaşını bir anlaşmazlık sonucu yanlışlıkla vurduğunu söyler. VLF üssüne dönmek istememektedir. Aldığı duyumlara göre ateş böcekleri Santa Barbara'dadır ve buradan kaçarak kendisi de ateş böceklerine katılmak istemektedir. Abby, Owen'ın bu isteğine karşı gelir. Bir yandan da önceki gün ormanda kendini kurtaran kıza karşı kendini borçlu hissetmektedir. Çünkü kızın kardeşi kolundan yaralıdır ve Abby kızın medikal olarak yardıma ihtiyacı olduğunu düşünür. Owen'ı akvaryumda bırakır ve kızları bulmak üzere geldiği yoldan tekrar geri döner. Kızları bıraktığı yerde bulur, Yara'nın kolu kangren olmak üzeredir. Kendisine acil tıbbi malzemeler bulunması gereklidir. Abby bu malzemeleri temin edebilirse Yara hayatını kurtarabilecektir. Owen'ın şimdiki kız arkadaşı Mel, Yara'nın kolunu iyileştirebilecek tıbbi bilgiye sahiptir. Yara'yı akvaryuma bıraktıktan sonra Abby ve Lev, şehirdeki hastaneden gerekli tıbbi malzemeleri almak üzere yola koyulurlar. Yol boyunca çeşitli badireler atlattıktan sonra hastaneye ulaşırlar. Hastane VLF kontrolündedir.
Abby de bir VLF üyesi olarak hastaneye girer ancak kendisi için Isaac tarafından çıkarılan yakalama kararı vardır. Hastanede yakalanıp bir odaya kapatılır. Burada Nora isimli başka bir VLF üyesi tarafından gizlice salıverilir. Abby hastaneden gerekli malzemeleri aldıktan sonra akvaryuma geri döner ve malzemeleri Mel'e teslim eder. Mel, Yara'nın kolunu kesmek zorunda kalsa da kızın hayatını kurtarır. Owen, kızları Mel'i ve Abby'yi alıp Santa Barbara'ya gitmekte ısrarcıdır. Akvaryumda bu konu üzerinde konuşurlarken birden Lev'in akvaryumdan tekneye atlayarak Scar Adası'na kaçtığını görürler. Lev annesini bulmak için Scar Adası'na gitmektedir. Ancak Serafiler tarafından da arandığı için hayatı tehlikededir. Yara da kardeşinin peşinden gidip onu kurtarmak ister ve Abby'yi ikna eder. Limana gidip tekneye bineceklerdir fakat burada Joel'ın kardeşi Tommy ile karşılaşırlar. Abby'nin VLF'den arkadaşı olan Manny de buradadır. İkisi beraber Tommy'ye karşı çarpışırlar. Tommy Manny'yi öldürür. Abby kurtulmayı başarır. Tekneye dönerek Yara ile beraber Scar Adası'na doğru yola çıkarlar. Scar Adası'na vardıklarında VLF'nin burada olduğunu ve gece buraya baskın yapacaklarını öğrenirler. Adada uzun bir yürüyüşten sonra Lev ve annesini bulurlar. Lev'in annesi çıkan tartışmada yanlışlıkla kafasını masaya çarparak ölmüştür. Lev büyük pişmanlık duymaktadır. Yara Lev'i sakinleştirir. Üçü birlikte adadan kaçmak üzere yola koyulurlar. İlerlediklerinde karşılarına VLF üyeleri ve Isaac çıkar. VLF'lerden biri Yara'yı vurur. Yara ölmek üzereyken Isaac'e ateş ederek onu öldürür. Abby ve Lev oradan kaçarlar. Serafi ve VLF'lerle zorlu bir mücadeleden sonra adadan kaçmayı başarırlar. Abby akvaryuma döndüğünde Owen ve Mel'in ölmüş olduğunu görür ve adeta yıkılır. Yine içi büyük bir intikam ateşiyle dolmuştur ve orada bulduğu haritadan bunu yapanların nerede olduklarını bulur. Bu kez tiyatroya gidecek, Mel ve Owen'ın intikamı için Ellie, Tommy, Dina ve Jesse ile karşılaşacaktır. Nihayetinde tiyatroya varır. Lev'le beraber içeri girerek Jesse'yi öldürür, Tommy'yi de yaralar. Ellie, Abby ile savaşmak zorundadır ve kıyasıya bir mücadeleye girerler. Abby dövüşten galip çıkar ve Ellie'nin canını ikinci kez bağışlar. Bir daha karşısına çıkmamasını söyleyerek Lev ile beraber oradan ayrılırlar. Oyun bizi bu olaydan kısa bir süre sonrasına götürür ve kendimizi bir çiftlik evinde buluruz. Ellie ile Dina geçmişe bir set çekmişlerdir ve gözlerden uzak bir çiftlik evine yerleşmişlerdir. Dina'nın ölen erkek arkadaşı Jesse'den bir bebeği olmuştur. Ellie ve Dina bebek JJ'yi beraber büyütmektedirler. Ellie halinden memnun gibi gözükmektedir ancak Joel'ın ölümü hala aklından çıkmamıştır. Bir yandan da intikamını alamamış olmanın burukluğunu yaşamaktadır. Bir gün Joel'ın kardeşi Tommy çiftlik evine çıka gelir ve Ellie ile Dina'yı karşısına alarak Joel'ın kapanmamış bir hesabı olduğunu söyler. Abby'nin Santa Barbara'da olduğunun haberini almıştır.
Kendisi bacağından sakattır ve Ellie'yi gidip onu bulması konusunda sıkıştırır. Dina buna ne kadar karşı gelse de Ellie'nin aklında Abby'nin peşine düşüp yarım kalan intikamını alma düşüncesi hep vardır. Nihayetinde Ellie eşyalarını toplayarak Abby'yi bulmak üzere yola çıkar. Oyun tekrar Abby'ye döner. Abby, Lev'le birlikte Santa Barbara'dadır ve ateş böceklerini aramaktadırlar. Terk edilmiş bir ev bulurlar ve bodrum katına inerler. Burada ateş böceklerinden kalma haberleşme ekipmanları ve telsiz koordinatları bulurlar. Abby ateş böcekleriyle haberleşmeyi başarır ve nerede olduklarını öğrenir. Lev'le birlikte evden çıkıp yola koyulacaklarken köle tacirleri tarafından pusuya düşürülürler. Ellie Santa Barbara'ya varmıştır. Abby'nin teknesini bulur ve çevrede onu aramaya koyulur. Hastalıklıları atlattıktan sonra yoluna devam edecekken köle tacirleri tarafından tuzağa düşürülerek yakalanır. Köle tacirlerinin elinden dikkatsizlikleri yüzünden kurtulmayı başarır. Abby'nin kaldığı yeri öğrenmiştir. Onu bulmak üzere yola çıkar. Yol boyunca köle tacirleriyle karşılaşır ve onları alt eder. Biraz daha ilerlediğinde köle tacirlerinin yakalayıp hapis ettikleri insanlarla karşılaşır. Onları dışarı salar ve Abby'nin sahilde olduğunu öğrenir. Sahile indiğinde Abby ve Lev'in kazıklara bağlanarak ölüme terk edildiklerini görür. İplerini keser ve Abby'yi son bir dövüşe davet eder. Abby dövüşmek istemese de Ellie'nin tehditleri karşısında pes eder ve dövüşmeye başlarlar. Abby bitkin bir halde dövüşmeye çalışsa da sonunda Ellie'ye karşı kaybeder. Son gücüyle Ellie'nin elini ısırır ve parmaklarını kopartır. Ellie, Abby'yi boğmak için tüm gücüyle boğazına sarılır ancak birden aklına Joel gelir. Pişmanlık duyarak Abby'yi öldürmekten vazgeçer. Abby, Lev'i alarak tekneyle oradan uzaklaşır. Ellie çiftlik evine geri döner ancak Dina eşyalarını toplayarak evden ayrılmıştır. Ellie odasına gider, gitarını eline alır, çalmaya çalışır ancak parmaklarını kaybettiğinden dolayı doğru düzgün çalamaz. Aklına Joel'la yaptıkları son konuşma gelir. Sonrasında evden çıkar ve bilinmeze doğru yol alır. İşte oyunun konusu kısaca böyle.
Şimdi gelelim oyunla ilgili düşüncelerime. Ben ikinci oyunu beğenmeyenlerin ilk oyundan aldıkları tadı bu oyundan alamadıkları sebebiyle olduğunu düşünüyorum. İlk oyun bizlere her ne kadar post apokaliptik bir dünyada geçen bir macera sunuyor olsa da özünde baba kız hikayesi anlatan sıcak bir yolculuk öyküsüydü. Duygusal, sıcak ve dokunaklı. İkinci oyunda ise hikayenin tonu tamamen değişip alabildiğine depresif, karanlık, kasvetli ve gergin bir hal alıyor. Hikayenin tonunun bu şekilde keskin ve sert bir biçimde değişmesi senaristin bir tercihi olmakla birlikte bundan rahatsız olan birçok oyuncu oldu. Oyunun tonu haricinde bizzat senaryonun kendisi de ilk oyuna göre oldukça cesur ve yenilikçi bir anlayışla kaleme alınmış. Senaryoya dair çoğu kişinin şaşırdığı, hayal kırıklığına uğradığı, öfkelendiği hadise defalarca söylendiği gibi Joel'ın ölümü oldu.
Joel'ın ölümü konusunda benim tepkim şaşırmak oldu. Bunun nedeni Joel'ın ölümünden ziyade ölüm şekli ve bu olayın oyunun hangi kısmında olduğu ile alakalıydı. Bir oyun, film ya da kitapta ana kahraman ya da dengi birinin ölmesine çok da yabancı değiliz. Oyunlar özelinde konuşursak yakın zamanda Red Dead Redemption 2'de Arthur Morgan'ın ölümüne şahit olduk. God of War'da ise Kratos'un ileri bir zamanda öleceğine dair sinyal verildi. Joel'ın henüz oyunun başında ölmesi ve bunun hunharca bir şekilde yapılmış olması ben de dahil olmak üzere oyuncular üzerinde büyük bir şok etkisi yarattı. Yine böyle bir olayın hiç beklenmedik bir şekilde yaşanması, senaryoda kalıplaşmış yazım tekniklerinin dışına cesurca çıkılması beni oldukça memnun etti. Örneğin Joel'ın oyunun sonunda kahramanca çarpışarak ölmesi klişesine girilseydi çok da etkili bir senaryo görememiş olurduk. Demin de bahsettiğim gibi böyle bir son standart senaryolar seven, başı, ortası, sonu belli olan kalıplaşmış hikayelerin müptelası olan kişileri memnun ederdi ki o zaman da bu senaryo ne kadar sanat sayılırdı ya da kişide ne kadar duygu uyandırırdı bilinmez. Ama oyun attığı bu cesur adımlarla oyun dünyasında uzun yıllar adından söz ettirecek ve emin olun ki oyunun insanlara yaşattığı felsefi soru ve ikilemleri uzun yıllar boyunca başka oyunlar veremeyecek. Neil Druckmann bize The Last of Us oyununun Joel ve Ellie ikilisine özel bir oyun olmadığını, The Last of Us evreninin bizzat kendisinin özne olduğunu göstermiş oldu. Belki 3. oyunda bu evrene tamamen alakasız bir yerden bambaşka karakterlerle giriş yapar, kim bilir. Yine çokça bahsi geçen bir hadise de oyunun yarısında Abby isimli karakterin kontrolünün bize geçmesi oldu. Oyunun henüz başında bize oyunun baş kötüsü olarak sunulan bir karakterin ilerleyen süreçte bize sempatik gelmeye başlaması, hatta onun duygularını anlamaya başlamamız, sonrasında ise iyi sandığımız baş karakterimize aslında o kadar da iyi değilmiş duygusunu hissetmemiz senaryonun ve senaristin bir başarısı değil midir? Kendimizi iyi ve kötü nedir felsefi sorusunu cevaplamaya çalışırken bulduğumuz kaç tane oyun ya da eser var? Oyunun bu kadar gerçekçi olması, karakterlerin bu kadar gerçeğe yakın tasvir edilmesinden kaynaklanıyor. Oyun biraz da siyah ile beyazın net bir biçimde birbirinden ayrılmadığı gerçek hayat gibi. Oyun önümüze bakın bunlar iyiler, bunlar da kötüler diye karakterleri sunmuyor ki bu da ne kadar iyi bir yapıt olduğunu gösteriyor. Senarist biraz da karma felsefesini benimseyip oyuna yedirmiş gibi duruyor. Örneğin Joel'ın işkence edilerek öldürülmesi bunun karması nedeniyle olabilir mi?
What the?
You wait here.
Now, the girl. Is she alive?
What girl? I don't know no girl. Fuck!
Focus right here, right here. I'll pop your goddamn knee off. The girl.
She's alive. She's David's newest pet.
Where?
In the town. In the town.
Now you're gonna mark it on the map. And it better be the same exact spot your buddy points to. Mark it.
It's right there. You can verify it. Go ask him. Go on. I tell you, I ain't lying. I ain't.
Fuck you, man. He told you what you wanted. I ain't telling you shit.
That's all right. I believe him.
No, wait!
İlk oyun bize zaten Joel'ın beyaz bir karakter olmadığını bastıra bastıra söylüyordu. Örneğin Ellie ilk oyunda Joel'a kaç masum öldürdüğünü sorduğunda Joel'ın cevap verememesi de sayılabilir. Buna benzer bir sahne Abby ile Lev arasında da geçiyor. Kısacası bu oyunun net bir biçimde siyah beyaz, iyi kötü, haklı haksız ayrımını yapmaması ve bunların ayrımını oynayana bırakması bence bu oyunun iyi bir eser ve oyun olduğunu gösteriyor. Abby demişken bu oyunda Abby ile Lev bence tam olarak Joel ile Ellie ikilisinin yakaladığı uyumu yakalıyorlar. Lev'in ailesini kaybetmiş 13 yaşında yalnız bir kız olması ve Abby ile beraber yaptıkları yolculuk ilk oyundaki Joel-Ellie ikilisini anımsatıyor. Hatta Lev'in oyunun sonunda Converse ayakkabı giymesi Ellie ile benzerliğine bir gönderme bence. Oynayanların çoğunun aksine ben Abby karakterini ve hikayesini beğendim. Daha önce de söylediğim gibi bu oyun merkezinde The Last of Us evreni olan ve evreni içerisinde yaşayan karakterlerle anlatan bir oyun. İlk oyun bu evreni baba kız temalı yol hikayesiyle anlattı. Finalinde etik ve ahlaki bir ikilem yaratarak oynayanlara bir soru yöneltti. İkinci oyun ise intikam ve öfke duygularını merkeze alarak farklı sorular soruyor. Abby'nin hikayesi oyuna dolgu olarak konmuş değil. Orada anlatılmak istenen tam olarak Abby'nin hikayesi ve bu sebepten kendisine uzunca bir süre ayrılmış. Ana karakterlerden birisi olması sağlanmış. Ben Abby ile oynarken de en az Ellie ile oynarken aldığım hazzı aldım. Oyunun başındaki öfkeli ve duygusuz hali kendisini oynayıp tanıdıkça yerini gelgitleri olan, huzuru bulmak için intikam arayan, intikamını aldıktan sonra yaşamını düzene sokmaya çalışan ve artık başka insanların hayatına karşı da duyarlı olan birine bıraktı. Karakterin çok iyi yazılmış olduğunu söyleyebilirim.
Oyunun başından sonuna kadar olan karakter gelişimi muazzamdı. Umarım 3. oyunda olur ve Lev ile kendisinin akıbetinin ne olduğunu öğreniriz. 3. oyun olacaksa VLF'nin başı Isaac ve Serafilerin kurucusu olan ve elçi olarak hitap edilen kadınla olan ilişkisi açıklanmalı. Elçinin oyun süresince sağda solda bulunan notlarda bahsi geçiyor fakat kendisinin tam olarak kim olduğu ya da Isaac'le nereden tanıştığı açıklanmıyor. Örneğin tünellerde rastladığım bir notta sığınağında kıyamet senaryolarına hazırlıklı olan ve burada stok yapan bir kadın ve topluluktan bahsediyor. Bu kadının salgını ilahi adalet olarak gördüğünden bahsediyor. Bu kadın muhtemelen elçi. Üçüncü oyunda kendisinin hikayesine ve Abby'nin bulduğu bir notta da yazdığı gibi Isaac'le olan tanışıklığına değinilirse güzel olur. Ayrıca Abby ile Lev'in Santa Barbara'dan ayrılarak ateş böceklerinin üstüne ulaşmasına değinilecektir ki Abby'nin Rattler'larla kapanmamış bir hesabı da var. Ellie'nin hikayesi ise ucu açık bırakıldı. Jacksonville'e gidip Tommy ve Dina'yı mı bulur yoksa kendisine bambaşka bir yol mu çizer bilinmez. Ayrıca bir oyun daha olacaksa şimdiye kadar çok az bahsi geçen Ellie'nin annesine dair bir şeyler de anlatılmasını çok isterim. Ayrıca biliyoruz ki zamanında Ellie'nin annesinin ateş böceklerinin lideri Marlene ile bir dostluğu var. Hatta belki ikinci oyunda karşımıza çıkan ve ödümüzü patlatan Red King'in oluşumuna dair bir şeylerden de bahsedilebilir. Üçüncü oyunla ilgili dileklerimden ikinci oyuna dönüş yapalım. Oyunun grafik, ses ve mekaniklerini en sona bıraktım çünkü bununla ilgili söylenebilecek çok da fazla bir şey yok. Herkesin hemfikir olduğu üzere oyunun grafikleri gerçekten muazzam. Kendisi belki Red Dead Redemption 2 ile ya da God of War ile karşılaştırılabilir. Ama bence bu iki oyundan da daha iyi. Karakterlerin hareketlerindeki doğallık, mimikler, ışık kullanımı, dokular, detaylar, harita tasarımı tek kelimeyle muazzam. Oyundaki karakterlerin oyunculukları bile harika ki Oscar ödülleri için en iyi video oyun oyuncusu ödülü açılsa bu oyundaki birçok karakter sırf oyunculuğundan dolayı Oscar alır. Haritalar gelişi güzel tasarlanmış değil, özenli ve dolu dolu. Son derece detaylı ve keşfetmeye değer biçimde tasarlanmış. Binaların içindeki odalar ve objeler kopyala yapıştır mantığıyla yapılmış değil. Her biri için tek tek uğraşılmış ve özenle detaylandırılmış. Oyundaki her mekanın, her sekansın, her bir duygu durumunun müziğiyle, renk paletiyle, ışık gölge kullanımıyla, sanatsal düzenleme ilkelerinin kullanımıyla kendine has bir atmosferi var. Oyun o an yaşatmak istediği duyguyu bu öğelerin ustaca kullanımıyla size yoğun bir biçimde yaşatıyor. Müzikler yine Gustavo Santaolalla imzalı. Yine ne kadar övülse az ki bu oyunda da o tınılar insanın ruhuna işliyor. Gerçekten muazzamlar. Ayrıca Max Quayle imzalı müzikler de insanı o anki olaya göre atmosfere sokuyor ki onlar da gayet başarılılar.
Senaryo derinliğiyle, yarattığı karakterlerle, karakterlerin psikolojik tasvirleriyle, senaryoda alınan cesur kararlarla, sorduğu felsefik sorularla, yaşattığı duygularla, atmosferiyle, görselliğiyle, tasarımıyla, oyunculuklarıyla, seslendirmeleriyle, müzikleriyle ve aklıma gelmeyen birçok şeyiyle The Last of Us Part 2 benim için mükemmel bir deneyim, oyun, yapıt, sanat eseri oldu. Çocukluğundan beri oyun oynayan veya aşağı yukarı 30 yıldır oyun piyasasını takip eden biri olarak bu oyun benim için başyapıt niteliğinde bir eserdir. Yapımında emeği geçen herkese teşekkür eder, daha uzun yıllar böyle nitelikli ve kaliteli oyunlar yapmalarını dilerim.